Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bu kukla oyununu oynuyorum. Arkadaşlar bu oyunda şunu arkadaşlar ben durdurayım, bakmayın. Evet arkadaşlar, şimdi yaptım. Görüyorsunuz. Ne oldu? Hı, daha şu anda oluyor arkadaşlar. Niye bekletiyorsun ki bizi ya?
Well, I'm ready to get started.
Ne, ne yapıyorsun? Bunu niye koyuyorsun hemen? Al sana.
Enough!
Vurayım kafana.
<laughs> Buddy angry!
Arkadaşlar şu anda görüyorsunuz. Vuruyorum. Vur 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 vur.
Ouch!
Kafasına kafasına.
I'm out, I'm out!
Gözlerim morardı, o kadar vurdum ki.
Oh my God!
Oo, bir sürü var bende para.
Fork over some dough.
Oy tövbe tövbe, ne oluyor ya? Ya bir de P U B G eksikti arkadaşlar. Delireceğim. Arkadaşlar devam ediyorum. Şöyle yapayım.
Arkadaşlar ben de geldim şimdi.
Burak daha yeni geldi.
No, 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 not that.
Arkadaşlar siz Burak'ı tanıyorsunuz. Burak Kara. Video çekemedi. Tek bir tane çekebiliyor. Tara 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 tara. Seninle tara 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 tara. Arkadaşlar çok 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 acayip tarıyorum. Evet arkadaşlar, dediğim gibi süre çok gelmedi. Sonra da arkadaşlar bu video toplam iki dakika sürdü. iki dakika olduğunda videoyu bitirdim. Ama başka oyuna döndüm. Arkadaşlar bu videoda şunu şuraya koyayım, bu kadardı. Ta, e, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.